Evet öğretmenlerim merhabalar. Kaldığımız yerden okul öncesi eğitime giriş dersimize devam ediyoruz. İkinci videodayız. Nerede kalmıştık? Reflekslerde kalmıştık. Okul öncesi dönem özellikleri, 0-6 yaş bireylerin özelliklerini konuştuktan sonra neredeyiz? Reflekslerdeyiz. Şimdi bizim reflekslerimiz birinci refleksler ve vücudun duruşuna dair refleksler olmak üzere iki kısma ayrılmaktadır. Biz ilk kısımda birinci refleksleri, ikinci kısımda vücudun duruşuna dair refleksleri konuşacağız. Şimdi bunlar refleksler diğer isimleriyle de size soru olarak gelebiliyor. İşte birinci refleksler diye bilmeniz yeterli olmuyor. Bu sebeple kaybolan refleksler olarak bilmeniz gerekiyor ki zaten reflekslerin özelliğini veriyor ve ilkel refleksler olarak bilmeniz gerekiyor. Birinci refleksler kaybolan ve ilkel refleksler dediğimizde ilk aklımıza emme refleksi gelecek. Nedir emme refleksi? Çocuk neden dünyaya emme refleksiyle, ilkel emme refleksiyle gelir? Tabii ki de beslenme yazalım. Beslenme ve hayatını devam ettirme güdüsü sebebiyle emme refleksiyle gelir. Çocuğun annesini emmesi bir refleks ürünüdür. Bilinçli bir davranış değildir. Rooting arama refleksi. Beslenme ile ilgili yine aynı şekilde bebeğin yanağına dokunulduğunda annesini araması anlamına gelmektedir. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Bebek kucağınızda yatıyor. Bebeğin yanağına dokunduğunuzda bu şekilde annesini araması, ağzını götürmeye çalışması rooting arama refleksi olarak karşımıza çıkıyor öğretmenlerim. Moro refleksi önemlidir. Sınavda soru olarak çıktı, yine çıkabilir. Ani ve yüksek ses ya da harekete karşı irkilmedir. Bebek kollarını havaya kaldırabilir. Ani olacak ve yüksek olacak. Ani ses de olabilir, ani hareket de olabilir. Ani ses artı ani hareket de olabilir. Buraya yazayım çünkü bunu karıştırıyorsunuz. Bak, ani ses olabilir. Tamam mı? Ani hareket olabilir. Aynı zamanda ani ses ve ani hareket aynı anda da olabilir. Bu durumlarda bebeğin kollarını havaya kaldırmasına biz Moro refleksi adını veriyoruz sevgili öğretmenlerim. Babinski refleksi ayağın tabanına dokunulduğunda ayakların yelpaze gibi böyle aynı bu şekilde açılması anlamına geliyor. Çocuğun ayak tabanı olsun bu elimdeki ayak tabanına dokunulduğunda ayaklarını yelpaze gibi açması bize Babinski refleksini vermektedir öğretmenlerim. Tonik boyun refleksi. Bebek sırt üstü uzanırken Baş nereye dönerse vücudun oraya dönmesi. Kendi üstünden göstereyim. Sırt üstü uzanan bir bebek olduğumu düşünelim. Sırt üstü uzanıyorum. Şurada dikkatimi çeken bir ses, bir hareket var. Başım oraya dönüyor ama bu şekilde kalmıyor. Vücudum da aynı şekilde oraya dönüyor değerli öğretmenlerim tonik boyun refleksinde. Palmer refleksi kavrama ile ilgilidir. Bebeğin avuç içine dokunulduğunda parmaklarını sıkıca kapatmasıdır. Bu kalem, bu da bebek eli. Bebek elini böyle tutuyor. Bu şekilde. Bu kalemi bebeğin avuç içine dokundurduğunuz zaman bebek bunu kavrar, bunu sıkıca tutmaya çalışır değerli öğretmenlerim. Biz buna Palmer refleksi adını veriyoruz. Plantar refleksi ayağın kök ucuna dokunulduğunda ayak parmaklarının kapatılması. Ayak parmakları olduğunu düşünün. Ayağın burası kök ucuna dokunulduğunda, bak ayak parmaklarının kök ucu. Ayak parmaklarını aynı, bak aynı Palmer'de olduğu gibi kapatması da plantar refleksi olarak adlandırılıyor değerli öğretmenlerim. Şimdi ben size bunu bir bebek görseli üzerinden anlatmak isterim. Buraya bir yazalım. Bebek görseli yazalım. Hatta oyuncak bebek görseli yazalım. Size bunu oyuncak bebek görseli üzerinden anlatmak istiyorum. Şimdi şu fotoğrafı değil de bakalım bir tane fotoğraf bulalım. Şu olabilir aslında. Bak bu fotoğrafı kullanalım. Şimdi değerli arkadaşlar, değerli öğretmenler. Bunların hangi bölgeyle alakalı olduğunu ilk başta oturtursanız ondan sonrası kolay. Şimdi emme refleksi. Nereyle alakalı? Ağız, beslenmeyle alakalı değil mi? Kırmızı. Bu nedir? Tamam. Emme refleksidir. Ağız ile alakalı. Rooting arama refleksi yine beslenmeyle alakalı, çocuğun yanağına dokunulduğunda annesini araması değil mi? Bunu da şöyle yapalım. Yanakla alakalı. Buraya da yazalım. Rooting refleksi. Bazılarının iki ismi var. İki ismini de bilmek zorundasınız öğretmenler. Mavi olan da rooting refleksi. Moro refleksi ani yüksek sese karşı irkilme ve kollarını kaldırma. Hem çevreyle alakalı hem de kollar ile alakalı bir durum değil mi? Bunu da yapalım. Kolları işaretleyelim ve çevreyi işaretleyelim. Buraya Ç yazalım. Çevre.
Buna da ne isim vermiştik biz? Moro refleksi adını vermiştik öğretmenlerim. Babinski refleksi ayağın tabanına dokunulduğunda ayak parmaklarının yelpaze gibi açılmasıydı. Değil mi? Babinski. Onu da şöyle yapalım. Ayakla alakalıydı. Buraya da Babinski yazalım. Dediğim gibi bunların bölgesini kesinlikle bilmek zorundasınız. Zaten bölge olarak sınıflandırdığımız kısmı bilirseniz hiçbir refleksi birbiriyle karıştırmazsınız. Babinski. Tonik boyun, bebek sırt üstü uzandığında baş nereye dönerse vücut oraya döner. Hem baş hem de doğrudan vücutla alakalı. Hem baş, boyun hem de vücutla alakalı. Şu şekilde çizersem anlarsınız diye düşünüyorum. Buna da tonik boyun diyoruz. Hatta bu tonik boyun refleksi ilk kaybolan reflekstir öğretmenlerim. Tonik boyun. Palmer refleksi yine ellerle ilgili, kavrama ile ilgili, avuca bir şey konduğunda sıkıca kapatıp onu tutması. Biz o zaman ne diyoruz buna? Eller ile alakalı bir reflekstir. Ne refleksi? Palmer kavrama refleksi. Aynı benim gibi çizebilirsiniz. Bir cina çizin. Bu şekilde belirtebilirsiniz. Plantar refleksi yine ayak parmakları, ayağın kök ucuyla alakalı bir refleks. Burayı şöyle gösterelim. Ne olurdu? Buraya dokunduğumuz zaman ayak parmaklarını kapatması aynı palmerde olduğu gibi burada plantar yazalım değerli öğretmenlerim. Bunu unutmazsanız inanın bu refleksler konusunda soru kaçırmayacaksınız. Bu hem erken çocukluk döneminde gelişim dersi için hem de okul öncesi eğitime giriş dersi için önemli bir nokta. Devam ediyorum. Vücudun ikinci kısmı duruşuna dair refleksler. Adım atma refleksi. Çocuğu havada tutarsınız, ayaklarıyla adım atmaya çalışacak. Refleks. Yüzme refleksi. Bunu nereden biliyoruz? Çocuk doğduğunda çocuğu bir denize bırakırsanız öğretmenlerim, derince okyanusa bıraktığınızı düşünün. Çocuğu bir okyanusun ortasına bıraktınız. Çocuk boğulmaz. Seni bıraksan boğulursun. Çünkü refleksini kaybettin. Ama o çocuk boğulmaz. Neden biliyor musunuz? Yüzme refleksi var. Bu yüzden en yaygın uygulamalardan bir tanesi suda doğum uygulaması. İlla ki duymuşsunuzdur öğretmenlerim. Emekleme refleksi aynı şekilde adım atmada olduğu gibi çocuğu yüzüstü bir şekilde yere bırakmayın. Tutun elinizde böyle. Çocuk emeklemeye çalışacaktır bir ayaklarıyla bir elleriyle öğretmenlerim. Landau refleksi. Yüzüstü yatan çocuğun boynunu ve kafasını yukarıya kaldırmasıdır. Benim bu şekilde yüzüstü yattığımı düşün. Çocuk kafasını kaldırmaya çalışacaktır ama taşıyamayıp geri düşürecektir. Çok kez denk gelmişsinizdir. Hatta böyle eğlenceli videolar vardır çocukların tatlı olduğu. İşte bu Landau refleksi. Paraşüt refleksi yüksekten düşüyormuş gibi. Bak, yüksekten düşüyormuş gibi el ve kollarını iki yana açması. Bu çocuk kucaktayken, ayaktayken olan bir refleks. Bak yazalım. Çünkü bunu propingle karıştırma. Paraşüt çocuk ayaktayken. Tamam mı?
Bunu şeyle karıştırmamanız gerekiyor. Propping'le. Şimdi onu da söyleyeceğim. Propping ise aynı paraşütte olduğu gibi çocuğun otururken el ve kollarını iki yana açması. Yazalım buraya da. Çocuk otururken. Otururken. Paraşüt ve propping'i birbiriyle karıştırmamanızı istiyorum. Galant refleksi omurilik, yani şu kısma dokunulduğunda vücudun kıvrılması ve cenin pozisyona geçmeye çalışılması. Yani çocuk şu şekilde, elimde çocuk olsun, burası da kafa kısmı. Çocuk yatıyor, omurilik kısmına dokunduğunda çocuk bu şekilde kıvrılacak. Birçok videosu var. İnternetten galant refleksi diye arayıp bakabilirsiniz. Ne demiştik? İlk kaybolan refleks tonik boyun refleksidir. Sana paragrafta verebilir, öncüllerde verebilir. Bilmende fayda var. Tonik boyun refleksimiz neydi? Bebek sırt üstü uzandığında baş nereye dönerse vücudun oraya dönmesiydi. Birinci refleksler sinir sisteminin gelişimi hakkında bilgi verir. Merkezi sinir sistemi hakkında bilgi verir birinci refleksler. İşte bu refleksler. Hop. Bunların hepsi merkezi sinir sistemi hakkında bilgi verir. Yani çocuğun bir hastalığı var mı, bir engel durumu var mı? Bu reflekslerin varlığı ve yokluğu da anlayabilirsiniz. Örnek veriyorum. Rooting arama refleksi çocuğun yanına dokunulduğunda yüz felci olabilir, doğum felci olabilir. Moro refleksi çocukta bir işitme problemi olabilir. Yüksek sesi duymama ya da kollarını kaldıramasa fizyolojik bir rahatsızlık olabilir omuzlardan kaynaklı. Babinski refleksi ayağın tabanına dokunulduğunda yelpaze gibi açılması, ayak parmaklarında problem olabilir, ayak kaslarında problem olabilir. Aynı şekilde tonik boyun, Allah korusun boyunla ilgili bir şey olabilir. Palmer refleksi tabii algılarla alakalı bir problem olabilir. Yine avuç içiyle alakalı, ellerle alakalı bir problem olabilir. Plantarda da ayakla alakalı yine bir problem olabilir. Yani birinci reflekslerin testi bir nevi merkezi sinir sistemi hakkında bilgi veriyor ve çocuğun engel derecesi ya da fizyolojik bir problemi var mı yok mu tespitinde kullanılıyor sevgili öğretmenlerim. Reflekslerimiz bu şekilde devam ediyorum. Gelelim okul öncesi eğitimin amaçlarına. Okul öncesi eğitimin amaçları. Okul öncesi eğitiminin önce genel amaçlarını, daha sonra evrensel amaçlarını konuşacağız. Evrensel amaçları da kendi içinde ayıracağız. Eğitsel, bütünsel şeklinde, toplumsal şeklinde konuşacağız. İlk olarak bir genel amaçlardan başlayalım isterseniz. Okul öncesi eğitimin genel amaçları. Bura sınavda her sene soru olarak geliyor. Bu sene de mutlaka ben bekliyorum. O yüzden dikkatli bir şekilde dinleyin. Çocukların beden, zihin, duygu gelişimini ve iyi, güzel alışkanlıklar kazanmalarını sağlamak okul öncesi eğitimin genel amaçlarından bir tanesidir. Beden gelişimi nasıl? Örnek veriyorum motor gelişimi. Örnek veriyorum ince motor, kaba motor gelişimi. Yazalım. Beden gelişimi. İnce motor. Çünkü sadece beden diye vermez de ince motor, kaba motor diye dolaylı da verebilir. O yüzden bilmekte fayda var. İnce motor, kaba motor gelişimi.
Bu beden gelişimini sana bulduracak öğretmenliğim. Zihin, zihin. Zihin deyince aklınıza ne gelecek? Aynen öyle. Bilişsel gelişim, hafıza, dikkat, akılda tutma. Zihin dediğiniz zaman, zihin gelişimi dediğiniz zaman aklınıza bunlar gelecek. Duygu gelişimi. Duygu gelişimi dediğin zaman aklına ne gelecek? Duygularını anlama ve ifade etme, başkalarının duygularını anlama ve ifade etme gelecek değerli öğretmenlerim duygu gelişiminde. İyi ve güzel alışkanlıklar kazanma. Örnek veriyorum, bu genellikle iyi ve güzel alışkanlıklar sosyal gelişim içerisinde değerlendirilir. Örnek veriyorum, yaşlara saygılı olma. Aynı şekilde değerler eğitimi. Aynı şekilde sıra bekleme. Söz hakkı alma. Kurallara uyma gibi alışkanlıklar okul öncesi eğitimin bu alışkanlıkları geliştirmek okul öncesi eğitimin genel amaçlarından bir tanesidir değerli öğretmenlerim. Bütün gelişim alanlarını gözeterek neydi bizim gelişim alanlarımız? Bilişsel, sosyal, duygusal, dil, motor, fizyolojik, artık yeni adıyla sağlık, fiziksel, birçok şekilde bedensel, birçok şekilde adlandırılıyor gibi bütüncül gelişimi sağlamak. Bu ne demek biliyor musun? Bilişsel gelişimi %50, bak yazalım buraya. Bilişsel gelişim %50, tamam. Sosyal duygusal gelişim, hadi be. Sosyal duygusal gelişim 20. Dil 10. Motor 10. Fizyolojik 10. Bu ne demek biliyor musun? Böyle bir durum yok demek. İşte biri daha çok, diğeri daha az. Hani bir önem derecesi yok demek. Bütün gelişim alanlarını gözeterek hepsine ama hepsine, bak hepsine ama hepsine, şunları düzeltelim, silelim bunları biz. Hepsine ama hepsine eşit önem vermektir değerli öğretmenlerim. Yani birinin ağırlığı daha fazla, biri diğerinden daha önemli bir durum söz konusu değil. Bizim kaç tane gelişim alanımız var? Bilişsel, sosyal, duygusal, dil, motor, fizyolojik. 5 tane. O zaman hepsine %20 oranında, yani eşit oranda önem vererek gelişim sağlamak. Bilişsel daha önemli, dil daha önemli, dil sosyalden daha önce gelişsin diye bir durum söz konusu değildir. Hepsine eşit oranda önem vererek geliştirmek söz konusudur sevgili öğretmenlerim. Çocuklara ilkokul hazırlamak. Bak bu çok karıştırılıyor. Eğitimsel amaçlarla karıştırılıyor. Çocukları ilkokul hazırlamak. Bu okul öncesi eğitimin genel amaçlarıdır. Neden? Adı üstünde okul öncesi dönem. Nereden geliyor? İlkokuldan önceki dönem. Çocukları ilkokula hazırlıyoruz. Peki çocukları ilkokula nasıl hazırlıyoruz?
Erken okuryazarlık çalışmaları. Bak, erken okuryazarlık çalışmaları. Temel matematik kavramları. Sayı sayma gibi becerileri diyebiliriz buna. Sayı sayma gibi. Temel toplama becerileri gibi. Sosyal gelişim. Yani toplumsal gelişim, toplum içinde nasıl davranacağı gibi. Bu şekilde çocukları biz ilk okula hazır hale getiriyoruz değerli öğretmenlerim. Türkçeyi doğru ve güzel konuşmalarını sağlamak. Peki bu ne demek? Türkçeyi doğru ve güzel konuşmalarını sağlamak. Yöresel ağız kullanmamak. Şive yapmamak. Argo ya da saygısız üslup kullanmamak. Bunların hepsi çocuklara Türkçeyi doğru ve güzel konuşmalarını sağlamak yolunda yapılan adımlardır. Aynı şekilde çocukların yöresel ağız kullanımlarını, şive yapmamayı çocuklara düzgün bir Türkçe ile öğretilmelidir, sağlanmalıdır sevgili öğretmenlerim. Şartları elverişsiz ailelerden ve çevrelerden gelen çocuklara ortak bir yetişme ortamı hazırlamak. Bu ortak yetişme ortamı nasıl hazırlanır? Az önce diyorum, parantez içinde de yazdığı üzere fırsat eşitliği sağlayan demokratik tutum ve demokratik sınıf yapısı ile sağlanır. Yani çocukların sosyoekonomik düzeyine, işte atıyorum çocukların diline, dinine, ırkına, cinsine göre ayırt etmeden hepsine fırsat eşitliği sağlayan demokratik tutum ve demokratik sınıf yapısı ile sağlıyoruz öğretmenlerim. Demokratik tutum nedir? Öğretmenin hiçbir öğrenciyi ayırt etmeden söz hakkı verme olsun, serbest zaman geçirme olsun, hepsine eşit ölçüde demokratik bir şekilde hak vermesidir. Demokratik sınıf yapısı ne demektir? Atıyorum sınıf kurallarının beraber belirlenmesi. Yazalım mı? Demokratik sınıf yapısı sınıf kurallarının, şuraya yazalım, sınıf kurallarının beraber belirlenmesi. Bu en basit bir demokratik sınıf yapısı örneğidir öğretmenlerim. Bu okul öncesi eğitimin genel amaçlarından hepsi önemli ancak temel ve öncelikli bir amacı var. Temel ve öncelikli amacı ÖSYM sana sorarsa çocukları ilkokula hazırlamak olduğunu söyleyeceksin. Çok yüzeysel, çok yavan bir şey fakat bu böyle. Çocukları ilkokula hazırlamak temel ve öncelikli amacımız sevgili öğretmenlerim. Peki bu amaçların temel işlevi nedir? Yani amaçlar bir bir yerine getirildiği zaman ortaya ne çıkmalıdır? Gizli güçler ve potansiyel. Buna üstü kapalı bir şekilde yetenek de diyebilirsiniz. Gizli güçler ve potansiyel. Peki gizli güçler ve potansiyel nedir hocam bu? Çok gizemli bir ifade. Gizli güç ne demek?
Çocukların resim yeteneği, müzik yeteneği, sözel yetenekler gibi gibi gizli güçlerini ve potansiyelini ortaya çıkartmak temel işlevimizdir değerli öğretmenlerim. Okul öncesi eğitimin evrensel amaçlarını bir sonraki videoya bırakmak istiyorum. Burada genel amaçları ve refleksleri konuştuk. Sindire sindire ilerlemenizi istiyorum. O yüzden bir sonraki videoya evrensel amaçları bırakacağım. Yorumlarda ve açıklamalarda bıraktığımız link üzerinden kaynaklarımızı temin edebilirsiniz diye bir hatırlatma geçiyorum. Güzelce tekrarını yapıyorsun. Daha sonra bir sonraki videoya evrensel amaçları konuşmaya geliyorsun öğretmenim. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda okul öncesi eğitime girişin 3. videosunda görüşmek üzere.